Evet Ali. Neymiş bu kadar önemli konu?
Açıklamama izin verecek misin?
Bak, eğer bu gözaltı meselesi ise bence hiç gerek yok. Yani çünkü ben inan hiç merak etmiyorum. Neden gözaltına alındığın, o emniyete getirdiğin adam kimdi? İnan bunların hiçbirini bilmek istemiyorum.
Haklısın. Yani bilmek istemiyor olabilirsin. Saklamıyorum da.
Ama tabii anlamadığım şeyler de var. Yani gündüz bambaşka birisin. Akşam bambaşka birisin. Sanki iki farklı hayatın varmış gibi. Bunu anlamıyorum mesela.
Süper kahraman hikayesi değil ki bu.
Ali dalga geçme. Yani okulda çok sevilen, saygı duyulan, çalışkan bir öğrencisin sen. Ama mahalleye gelince kavgalar, silahlar, garip garip adamlar. Akşamları şiir okuyorsun. Gece bir tane adam buluyorsun, emniyete getiriyorsun tutuklansın diye. Hiç anlamıyorum.
Haksız yere gözaltına alındık. Suçsuz olduğumuzu anladıkları zaman da bıraktılar zaten. Ya bir suçumuz yok.
İftira diyorsun yani.
Yani iftira demem senin için ne anlam ifade ediyor bilmiyorum ama... Ama bize bunu yapanları ben bulacağım. Bulacağım ve çıkaracağım.
Umarım bulursun. Umarım bulursun da rahat edersin. Ama ben bu hikayenin bir parçası olamam. Biz seninle zaten başından beri ayrı hikayelerin ayrı kahramanları gibiyiz. Babam seninle görüşmemi istemiyor.
Biliyorum, aynısını bana da söyledi. Uzak dur dedi.
Başka bir şey söylemeyeceksen benim gitmem lazım. Sen de git ne olur, babam görmesin seni burada.
Tamam.